Aslında bir tamamen kariyer planlaması işi. Ben başta Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde oynadım 18 yaşında. Ondan sonra Almanya'da Stuttgart, Schalke oynadım. Şimdi Liverpool'da oynadım. Yine tekrar Şampiyonlar Ligi oynadım. Aslında genç yaşına bakınca 3 ligde oynadım ve ona yakın galiba Şampiyonlar Ligi maçı oynadım. Şimdi Avrupa Şampiyonası var. Yani genç yaşta bunlar önemli tecrübeler. Yani ben mutluyum yani, gururluyum şu ana kadar yaptıklarımdan dolayı ama bundan sonra da kariyer planlamam devam edecek. En iyi şekilde oturup en iyi lige, en iyi takıma kariyerimi devam ettirmeye çalışacağız. Ya hedeflerim aslında şu an tabii ki Premier Lig ve Bundesliga gerçekten çok şey kattı bana. Ya şu an net bir şey söyleyemem tabii ki ama tabii ki Premier Lig'de ya da Bundesliga'da bilmiyorum, kariyerimi devam ettirmek isterim yani. Bizim oyuncularımız bence dünyanın her takımında, her liginde forma giyebilecek kapasite sahip. Futbolcusu özelinde konuşmak gerekirse. Yani Premier Lig belki dünyanın en iyi ligi. Ama bizde o kapasite var yani futbolcularında. Bunu da gösterdik. Çağlar, Cengiz, Cenk, Okay hepimiz gösterdik. Umarım daha birçok futbolcu Premier Lig'de forma giyer yani bizim gibi. <laughs> Wembley zaten tam kupa kaldırmanın adresi zaten. Her sene FA Cup finali olsun şey olsun. Bu sene de dediğim gibi yarı finaller, finaller Wembley'de olacak. Heyecanlıyız. Çağlar'la da konuştuk. Tebrik ettik. O da FA Cup'ı kaldırdı galiba. İlk Türk mü oldu bilmiyorum ama çok sevinçliyiz onun adına da. İnşallah tekrar Wembley'e ayak basarız yani bu ayın sonunda. Rıdvan'la zaten burada konuşuyoruz çok. Çok gerçekten hem karakter olarak hem de futbol olarak çok üst düzey olabilecek bir insan yani. Karakteri de çok düzgün bir çocuk. Sürekli konuşuyoruz. O da meraklı soruyor işte nasıl oldu, nasıl olacak falan diye. Ben de olsun, Çağlar olsun sürekli anlatıyor. Kendi yolumuzu gösteriyoruz ona. Yani doğru düşünüyor bence. Avrupa'da Premier Lig'den önce başka bir takımda, başka bir ligde forma giyip ondan sonra oraya gitmesi onun için bence daha güzel bir planlama olabilir. Tabii hocalarımız bize zaten onlarla ilgili kağıtlar olsun, şeyler olsun, analizler hepsini verdi. Zaten bakınca her takımın forvetlerin, önemli oyuncularını, hatta çoğu oyuncusunu tanıyoruz yani. Aynı liglerde forma giyiyoruz. Tabii onun da analizini ayrı ayrı yapacağız. Ama şu an İtalya maçında konsantreyiz tamamen. Forvetlerini evet yani maçta oynasam bir 3-4 dakikadan sonra hissetmeye başlarım yani. Oynamakla alakalı bir şey bence bu. İzlemekten daha izlemek de tabii yardım eder ama oynayınca o aynı havayı soluyunca biraz daha o havaya giriyorsun yani. Schalke olarak gerçekten güzel günlerimle geçti ama çok talihsiz şeyler yaşadık Schalke'de. Ama bana çok şey kattı sonuçta. Her edindiğim her tecrübe benim geri kalan yaşamımda, futbol hayatımda her zaman yanımda olacak yani edindiğim tecrübeler orada. Kalsaydım, kalmasaydım Kümede kalır mıydı, kalmaz mıydı? Bu apayrı bir konu. Yani tartışılacak bir konu değil bence. Çünkü varsayımda bulunabilirim sadece. Ama kader kısmet beni Liverpool'a götürdü. Orada çok daha ayrı güzel duygular yaşadım. Güzel tecrübeler edindim. Gerçekten demek ki kader kısmet böyleymiş. Bundan sonra daha ne olacağını ben de bilmiyorum. Tamamen milli takıma konsantreyim şu an. Bu turnuvadan sonra zaten oturup konuşulur yani o. Daha bir şey yok yani ortada. Yani şu ana kadar Türk halkı her zaman bizim arkamızda oldu gerçekten. Avrupa Şampiyonası elemelerinde, Dünya Kupası elemelerinde, hatta kötü geçse bile Nations League'de her zaman arkamızda oldular, arkamızda durdular. Bundan sonra da inanıyorum ki hem İtalya'da, Roma'da, Bakü'de, Azerbaycan'da bizi desteklemeye gelecekler. Olmasa bile ekran başında dualarıyla bizlerle birlikte olacaklardır. Biz de elimizden geleni yapacağız onları gururlandırmak için. Bu bayrağın ağırlığı, bu armanın ağırlığı çok ağır. Biz de elimizden geldiğince onları gururlandırmaya çalışacağız. Bizi desteklemeye dualarıyla hem de yani bize gelerek, stadyuma gelerek dualarıyla ve izleyerek inşallah devam ederler yani bizi desteklemeye.